Evet arkadaşlar, e, dünden beri çok beklediğiniz video geldi. Labubu'm geldi. Bu arada paket bayağı kötü olmuş. Bu arada isim vereceğim, bir düzelsinler. P T T kargodan geldi arkadaşlar. Ama yine de çok heyecanlıyım. Bakalım hangisi çıkacak. Nereden çıkıyor? Şuradan. İlk siz bakacaksınız. Labubu. Çık. Heh. Bu ne ya? Öf ya arkadaşlar, yine en istemediğim çıktı. Bu hangisi? Loyalty Happiness. Öf ya berbat. Bu ne? Bu çok değişik bir şey gelmiş. Bu incecik böyle. Bunun hangisi olduğunu bilenler arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Of ya kötü. Hiç istediklerimden çıkmadı ya. Üzüldüm. Yani bu sonuç. Başı da çok oynuyor zaten. Ah, verdiğim paraya değmedi ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.